Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fire Hero oynuyoruz. Bu oyunu herkes biliyordu. Şimdi başlayalım hemen. Bir sürü bir sürü bir sürü al al al, al. Hemen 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 hemen. Çok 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 alalım. Bunu çok kişi biliyordu. Çok kişi bilmiyordu. Oyun adını söyleyeyim. Fire Hero. Yazarsanız çıkar yani. Ama çok reklamlı yani. Neyse. Nasılsınız, iyi misiniz? Lütfen videoya yeni başladık ve öldük. <laughs> Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar, uzun zamandır video atmıyoruz. Ama artık atacağız. Çok güzel içerikler atacağım artık. Hemen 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 basalım basalım. Hemen. Oyun çok çok az oynadım. Yani 3-4 kez oynadım. Onda da birinci bölümü bitirdim. <laughs> Yani çok güzel oyun. Tavsiye ederim. Oyun muhteşem. Şimdi konumuza geçelim. Nasılsınız? Yani ne diyorduk? Ne diyorduk? Ne diyorduk? Arkadaşlar, durdurmak zorundaydım. Özür dilerim. Neyse. Ya bu çok iyi. Gerçekten çok iyi oyun. Siz de oynayın. Aha, boss geldi. Boss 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 yapacağız. Boss yap. Hemen bas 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 bas. Abone olmayı unutmayın. Bas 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 bas. Evet. Birinci bölüm bitti. Bitmedi. Devam ki. Bir boss daha gelecek. Ay, çok uzun. Abo abo abo. Hah. Uf ya uf. Neyse. Bir bölüm daha oynayalım. Arkadaşlar, devam edelim. Ay, ay. Bu oyunu bitirmek çok zor. Neyse. Hemen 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 hemen. Devam devam devam. Son tur arkadaşlar. Sonra videoyu kapatacağım. Hadi hadi hadi. Hadi şuradan geç. Hadi şuradan geç. Hadi şuradan geç. Hadi şuradan geç ya. Bakalım bir. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım iyisinizdir ve sevmişsinizdir. Videomuzu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.